Aylin bir mağazadan iki yüz kırk beş T L'ye bir mobilya alıyor. Daha sonra fikrini değiştirip mobilyayı iade ettiğinde mağaza iki yüz yirmi T L'yi geri veriyor. Gelen başka bir müşteriye bu mobilyayı iki yüz yetmiş beş T L'ye satıyor. Mobilyanın mağazaya maliyeti iki yüz T L olduğuna göre bu alışverişlerin sonunda mağaza kaç T L kar etmiştir? Şimdi iki yüz kırk beş T L'ye sattım mı? Kaç T L kar ettim? kırk beş T L kar ettim. Ama sonradan iki yüz yirmi T L'yi geri vermişim. Şöyle düşünün, iki yüz kırk beşten iki yüz yirmi çıkardım ve benim cebime kaç T L kaldı? yirmi beş T L kaldı. Demek ki yirmi beş T L buradaki satıştan kar etmişim. Sonra gelen müşteriye iki yüz yetmiş beş T L'ye vermedim mi? Burada kaç T L kar ettim? iki yüz yetmiş beş eksi iki yüzden yetmiş beş T L kar ettim. Bana toplam kar ettiğim miktarı soruyor. yirmi beş artı yetmiş beşten yüz T L olarak buluyorum. Cevabım E seçeneğidir. Belki diyebilirsiniz hocam eninde sonunda iki yüz yirmi T L'ye satmamış mı? O zaman yirmi T L kar etmesi lazım diyebilirsiniz. Şöyle düşünün, iki yüz kırk beş T L ilk başta benim cebime giren miktar, karı zararı hiç önemsemeyin. iki yüz kırk beş T L'ye sattım, direkt cebime girdi. Sonra gittim iki yüz yirmi T L'yi geri aldım. Buradan ne kadar oldu cebimde kalan para? yirmi beş T L oldu. Burayı karıştırmayın. Cevabımız nedir? yüz T L'dir, yani E seçeneğidir diyorum.